Bir sabah uyanıyorsun ve hayat boyu biriktirdiğin para, daha dün bir ev almaya yetiyorken bugün bir ekmek bile zor alıyor. Maaşın cebine girene kadar değerini kaybediyor. İnsanlar cüzdan değil, el arabasıyla para taşıyor. Kulağa bir bilim kurgu filmi gibi geliyor ama değil. Bu hiperenflasyon ve tarih boyunca çoğu insanın sandığından çok daha fazla kez yaşandı. Biz paranın hep güvenilir olduğunu düşünürüz. Ama tarih, paranın aslında ne kadar hassas olduğunu defalarca gösterdi. Hiperenflasyon sadece banka hesaplarını yakmadı. Hükümetleri, aileleri, hatta koca imparatorlukları yok etti. Toplumların içinden geçen görünmez bir yangın gibiydi. Her şeyi küle çevirdi. Şimdi seni, beş farklı ülkenin parasının nasıl saniyeler içinde yok oluşa gittiğini ve bunun topluma neye mal olduğunu gösteren bir yolculuğa götürüyorum. Ama dinlerken şunu unutma, enflasyon önce sessiz gelir, bir fısıltı gibi yaklaşır. Herkes fark ettiğinde artık kaçacak yer kalmamıştır. Hadi Almanya'dan başlayalım. bin dokuz yüz yirmi üç Weimar Almanyası, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya borç altında eziliyordu. Versailles Antlaşması ülkeye yüz otuz iki milyar altın mark gibi akıl almaz bir yük bindirmişti. Ödeyemediler. Devlet ne yaptı? Para bastı. Sonra biraz daha bastı. Başta idare eder gibiydi. Sonra fiyatlar iki katına çıktı, sonra üç, sonra uçtu gitti. Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte Alman markı neredeyse çöp oldu. Bir ekmek iki yüz milyar mark. İnsanlar banknotları ısınmak için yakıyordu. Çocuklar tuğla gibi para oyunları oynuyordu. Orta sınıfın ömrü boyunca biriktirdiği tüm para haftalar içinde yok oldu. Ama asıl çöküş para değildi. Güvendi. Bir toplum parasına güvenmeyi bırakınca ticaret, sözleşmeler, maaşlar hepsi çöker. Ve bu ekonomik kaos yıllar sonra Adolf Hitler'in iktidara gelmesinin zeminini hazırlayan karanlık boşluğu oluşturdu. Zimbabwe ikinler, toprak kamulaştırmaları tarımı çökertti, ekonomi dağıldı. Devlet yine para bastı. Tanıdık bir hikaye. iki bin sekize gelindiğinde fiyatlar her yirmi dört saatte ikiye katlanıyordu. Paranın üzerine sıfır eklemekten yoruldular. on milyon, yüz milyar, yüz trilyon, en sonunda pes ettiler ve yabancı para kullanmaya başladılar. Peki ne kaybedildi? Her şey, emeklilikler, birikimler, işyerleri. Gerçek servet sadece toprak, beceri ve fiziksel varlıklarda kaldı. Macaristan bin dokuz yüz kırk altı.
İkinci Dünya Savaşı sonrası Macaristan paramparçaydı. Devlet borçları ödemek için para bastıkça bastı. Sonuç, fiyatlar on beş saatte bir iki katına çıkıyordu. Enflasyon oranı kırk bir nokta dokuz katrilyon yüzde. Para o kadar değersizleşti ki yeni banknotlar çıkarıp durdular ama nafile. Sonunda para birimini tamamen terk ettiler. Orta sınıf sıfırlandı. Devlet güvenilirliğini kaybetti. Geçmiş tamamen silindi. Venezuela iki bin onlar. Petrol zengini bir ülke. Ama kötü yönetim, yolsuzluk, kontrol takıntısı ve sürekli para basımı ekonomiyi çökertti. iki bin on sekizde enflasyon bin bin üstü seviyesini geçti. Maaşı aldığın gün harcamazsan, ertesi gün değerinin yarısı gidiyordu. Market rafları boşaldı. Milyonlarca insan ülkeyi terk etti. Devlet sıfırları kaldırıp durdu ama sorun sıfırlanmadı. Yugoslavya bin dokuz yüz doksanlar savaş yaptırımlar, kötü yönetim felaket. bin dokuz yüz doksan üçte fiyatlar bir nokta dört günde bir ikiye katlanıyordu. İnsanlar Alman markı ve dolar kullanarak hayatta kaldı. Resmi para sadece sigara yakmaya ya da duvar kaplamaya yarıyordu. Tarih, tekrarı, her ülkede aynı model. Kriz, para basma, güven kaybı, para çöküşü, toplum çöküşü. Farklı ülkeler, farklı yıllar. Ama aynı hata. Bunlar geçmişte kaldı, artık daha akıllıyız diyebilirsin. Gerçekten öyle miyiz? Bugün dünya borcu tarihin en yüksek seviyesinde. Merkez bankaları yıllarca trilyonlarca dolar bastı ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide çark tersine döndü. Fiyatlar hızlı yükseldi, faizler arttı, piyasalar sarsıldı. Kiralar uçtu, market fiyatları arttı, maaşlar yetişemedi. İnsanlar tekrar sormaya başladı. Para nedir? Kim kontrol eder? Güven biterse ne olur? Henüz hiperenflasyonda değiliz ama işaretler ortada. Ve bu sadece fiyatlarla ilgili değil, zihniyetle ilgili. Para basmak her sorunu çözer düşüncesi tarihte her defasında felaketle sonuçlandı. Bu hikayeden ne öğrenmelisin? Gerçek servet kağıt değildir. Toprak, beceri, ağ kurma, üretme kapasitesi bunlar yok olmaz. Güven her şeydir. Para değerini mürekkebinden değil, insanların inancından alır. Enflasyon hazırlıksız yakalananları cezalandırır. Hızlıdır, acımasızdır, en çok da maaşıyla yaşayanları vurur. Kendini korumak bugün nasıl mümkün? Sistemi anlamak, borcu azaltmak, varlıkları çeşitlendirmek, değeri düşmeyen beceriler geliştirmek, hayat maliyetini sadeleştirmek. Enflasyon görünmez bir vergidir. Hazırlıksızsan, fark etmeden servetini kemirir. Tarihteki en kötü beş hiperenflasyon birer tesadüf değildi. Yanlış kararlar, savaşlar, inat, kibir, hepsi aynı sonuca çıktı. Paranın ölümü. Ama artık sen bu döngüyü biliyorsun. Ve biri burada asla olmaz dediğinde tarihin ne söylediğini hatırlayacaksın. Tarih tekrar etmez ama anlamazsan seni ezip geçer.